H D P şöyle, yani öncelikle ben bunu daha önce de ifade ettim. Ee, biz H D P'nin temsil ettiği siyasi çizginin e, parlamentoda temsilini demokrasimiz açısından kıymetli görüyoruz. Çünkü şeytanlaştıranlar olabilir. Bunlar terörist diyenler olabilir. Bugün bunlar terörist diyenler mecliste oturduklarında H D P'li meclis başkan vekili söz vermeden konuşamıyorlar. H D P'li meclis başkan vekili sözün süresi bitmiştir artık kürsüden in, otur yerine dediğinde sözünü bitirip kürsüden aşağı inip yerlerine oturuyorlar. Dolayısıyla tutarlı olmak gerekiyor, tutarlı. Biz tamamen buna hukuk perspektifinden bakıyoruz. Bugün H D P Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na ve yasalarına göre kurulmuş bir parti mi? Parti. Evet, bir kapatma davası var ama kapatma davasının sonucu belli olmadan hukukun temel ilkesidir yani. O bir dava. O devam eder ama davanın sonucu netleşmeden bizim e, bir ön yargıyla davanın sonucu şöyle olacak, böyle olacak, şöyle olacak, yani öyle yapamayız biz. Böyle bir parti var mı? Var. Mecliste temsil ediliyor mu? Ediliyor. Dolayısıyla biz e, H D P ile görüşüyoruz. H D P ile görüşen bir siyasi partiyiz. E, diyaloğu çok önemsiyoruz. Çünkü konuşmadan, konuşturtmadan meseleleri çözmemiz Türkiye'de mümkün değil. Yani konuşmaktan niye korkuyorsunuz siz? Konuşmaktan korkmayın ya. Konuşun, bir şey olmaz. Yani fikirler şöyle bir çarpışsın. Anlaşamaya da bilirsiniz. Anlaşmamakta anlaşabilirsiniz. <laughs> Yani bunların hepsi mümkün. Yani bu, bu demokrasi burası. Dolayısıyla e, bu açıdan biz hani o, o siyasi çizginin mecliste temsilini kıymetli görüyoruz. Zaten ne olmuş? Defalarca kapatılmış değil mi? O siyasi çizgi. Defalarca. Bitmiş mi? Ne olmuş? Her dönemde kısa süreli kahramanlıklar. İşte biz kapattık. E, iyi halt ettiniz. Ne oldu sonuçta? <laughs> Bir başka parti kuruldu. Gene devam etti. Yani demek ki zemini olan, tabanı olan bir siyasi çizgi ise ki vatandaşlarımız gitmiş yüzde onu buna oy vermiş. Siz onu yok varsayamazsınız.